Merhaba arkadaşlar. İyi kod yazmalar herkese. Bugün anlatımlı sorular serimizin altıncı dersiyle karşınızdayım. Bugünkü sorumuz, hemen web sitesi üzerinden bakalım. Kullanıcının klavyeden girdiği sayıyı alıp recursive yani öz yinelemeli fonksiyon ile faktöriyel hesaplayan, çıkan sonucu da ekrana yazdıran program kodunu yazmak. Sorumuzun konusu recursive fonksiyonlar, recursive fonksiyon ile faktöriyel hesaplama. Soru seviyesi orta düzeyi. Çözüm adımlarına uyarak sorumuzu çözmeye, programımızı kodlamaya başlayalım. Devs uygulamamızı açalım. Yeni proje oluşturalım. Ardından kodlamaya başlayalım. İlk adım olarak da şöyle bir saniye ben eski kaydı açayım. Silelim. Evet. İlk adım başla adımın, adımından başlayalım. Evet. Ana fonksiyonumuzu yazalım. Ardından bir tane recursive öz yinelemeli faktöriyel alan fonksiyonumuzu yazalım. Int öz yinelemeli faktöriyel hesaplama olsun adı. Şimdilik şuna sıfır diyelim. Sonra diyelim ki <clears throat> int türünde sayı alsın ve gelelim çözüm adımlarına uygun şekilde kodlamaya. Bakalım. Öncelikle kullanıcıdan bir sayı alalım. Hemen şurada tanımlayalım. Sonra kullanıcıdan sayı girmesini isteyelim. Ardından kullanıcıdan sayımızı alalım.
Sonra <clears throat> fonksiyonumuzu çağıralım. Şöyle bir değişken daha ekleyelim. Sonuç diyelim. Diyelim ki sonuç eşittir bizim fonksiyonumuzun döndüreceği değere. Diyelim sonucumuza atamış olalım. Ardından diyelim ki faktöriyel hesaplamanın sonucu diyelim. Eşittir diyelim. Bu şekilde sonucu da ekrana yazdıralım. Görsellik açısından güzel gözükmesi için başına bir ters slash n atalım. Tamamdır. Main içi bitti. Şimdi geriye kaldı en önemli kısım olan faktöriyel alan fonksiyonumuzun içi. <clears throat> Çözüm adımlarına bakacak olursak ne demişiz? Recursive fonksiyon içerisine gelen sayı birden küçükse geriye bir değeri döndürsün. Tamam. Yani şunu demişiz arkadaşlar. If sayı küçük bir, hatta küçük eşit bir olsun ise return bir. Değilse arkadaşlar ne yapalım? Ne yapalım? Değilse hemen bakalım. Birden büyükse recursive fonksiyon dönmeye devam etsin. Peki nasıl döndürmeye devam edelim? Fazla sildik. Diyelim ki return parantez açalım. Sayı çarpı diyelim. Bir parantez daha açalım. Sayı eksi bir diyelim. Ve bunu bize geri döndürsün. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir önceki videoda gördüğümüz gibi bir recursive fonksiyonun iki içerisinde iki şart olmalı. Birincisi, fonksiyonun sonsuz dönmeye, döngüye girmemesi için bir tane durma kontrolünü sağlayan şart olması gerek. Bir diğeri de fonksiyon kendi içerisinde kendini tekrar çağırması gerekiyor. Evet arkadaşlar, biz bu iki şartı burada sağlamış olduk. Peki bunun mantığı ne? Hemen açıklayalım. Hemen şöyle açıklayalım.
Şimdi sayı bir veya birden küçükse bir dönecek bize. Bu zaten belli bir şey. Peki bu return, yani sayı birden büyük olduğu sürece dönen şeyin anlamı ne? Hemen bakalım arkadaşlar. Ne demişiz? Sayı çarpı tekrar bu fonksiyonu çağırdığımızda gelecek olan değer. Biz e, bir önceki videoda belirttiğimiz üzere şey demiştik. on faktöriyel nedir sorusunun cevabı neydi arkadaşlar? on faktöriyel nedir'in cevabı dokuz faktöriyel çarpı ondu. Doğru mu? <clears throat> Biz de burada aslında bir nevi bu işlemi yaptık. Yani dedik ki diyelim ki kullanıcı beş girsin, dört girsin. Sonuç az çıksın diye söylüyorum arkadaşlar. dört girdiğini düşünelim kullanıcının. dört geldi. Bizim fonksiyonumuza girdi dört sayısı. dört geldi. Baktı, kontrol etti. Sayı dört birden büyük mü? Evet, büyük. O zaman bu if çalışmadı. Else kısmı çalıştı. Buraya geldi dört çarpı şurasının. Yani arkadaşlar dört çarpı bu fonksiyonun içine üç gönderilmişin sonucu. Bu da demek oldu ki arkadaşlar bir nevi dört faktöriyel eşittir dört çarpı üç faktöriyel. Yazamadım. Şuradaki yazının açılımı şu oldu. dört faktöriyel eşittir dört çarpı üç faktöriyel oldu. Burası dört çarpı öz yinelemeli öz yinelemeli üç oldu. Hatta şurayı yani sileyim. Sonra bunun içine tekrar üç geldi. üç gelince tekrar if'i kontrolünü yaptıktan sonra else durumuna geçti. Else durumunda da üç üç çarpı öz yinelemeli iki oldu. Çünkü sürekli sayının bir eksiğini gönderiyoruz. En sonunda iki geldi. iki çarpı öz yinelemeli bir olunca arkadaşlar bizim sayımız bir geldiği an else kısmına değil artık if kısmına döndü. Peki if kısmına dönünce ne oldu arkadaşlar? Bize bir cevabı, bir değeri, daha doğrusu bir değeri döndürdü. Bize bir değeri döndüğünde bu fonksiyonun içi şurası bir oldu. Yani burası bir olunca da iki çarpı bir oldu. iki çarpı bir iki. O zaman bu fonksiyonun içeriği de iki oldu. Buradan iki çarpı üç altı oldu. Tekrar geri buraya altı geldi. Burası altı olunca arkadaşlar altı çarpı dörtten sonuç yirmi dört oldu bize. Evet arkadaşlar, mantığı bu şekilde. Bakalım. <clears throat> Kontrol edelim, çalıştıralım. Basit bir soruydu zaten. Kontrol edelim, çalıştıralım, bakalım doğru mu yapmışız, yanlış mı yapmışız. Test edelim, dört diyelim. Bakalım yirmi dört. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sonucu da bulduk. Eğer anlamadığınız kısım varsa sorabilirsiniz ki zaten main içi gayet basit. Bizi burada zorlayan, soruyu orta seviyede kılan şey şu faktöriyel fonksiyonun yazımıydı. Onu da gayet basit bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Bir rekursif fonksiyonda düşünmeniz gereken şey gayet basit arkadaşlar. Hep bu örnek aklınıza gelsin. on faktöriyel nedir sorusunu sorun kendinize ve deyin ki on çarpı dokuz faktöriyeldir. Sürekli bu mantığı kafanıza oturtturursanız, bu mantık üzerinden rekursif fonksiyon yazmaya çalışırsanız sizin için daha kolay çözüm sunacaktır. Bu şekilde daha kolay rekursif fonksiyonlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatımlı soru altının çözümü ve anlatımı bu kadardı. Sürçülisan ettiysem affola. Eğer kafanıza takılan bir yer veya anlamadığınız bir nokta, bir kısım olursa yorumlarda bize sorabilirsiniz. Gerekirse açıklamadaki linkten bize mail de atabilirsiniz. Web sitesinde web sitesi üzerinde bulunan yazı yaz bölümünden de bizlere ulaşabilirsiniz. Birçok yerden ulaşabilirsiniz. Ee, çekinmeyin yani. Bu ve diğer soruların C P P dosyasına açıklamadaki GitHub linkinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca web sitemiz üzerinde bulunan anlatımlı alt, soru altının da linkini açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu ve bu tarz eğitici öğretici videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.